Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Brüksel temasları kapsamında gazetecilerle bir araya gelerek açıklamalarda bulundu. Ön siparişi verilen yirmi bin Togg'un yıl sonuna kadar sahiplerine teslim edileceğini belirten Kacır, iki bin yirmi dört sonu itibarıyla Togg artık Avrupa Birliği'ne ihraç edilme noktasına gelmiş olacak ve iki bin yirmi beşte Avrupa yollarında her geçen gün artan sayıda Togg göreceğiz dedi. Bakan Kacır, Togg'un doğuştan akıllı ve elektrikli bir otomobil olarak tasarlandığını anımsatarak, "Aslında Togg başlı başına Türkiye'nin yeşil dönüşümünün ve karbon nötr vizyonunun en somut örneklerinden birisidir" diye konuştu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Kacır, elektrikli araçlar konusunda çok sayıda uluslararası firma ile görüştüklerini kaydederek, Türkiye'de günden güne bu alanda yeni yatırım haberlerinin alınacağını anlattı. Tesla ve başka şirketlerle de irtibatta olduklarını dile getiren Kacır, "Çinlilerin de çok ciddi bir ilgisi var. Türkiye'ye değer katacak her yatırımcıya kapımızı açtık. Yeter ki bir kazan kazan anlayışıyla hareket etsinler. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde yeni haberler duyacağız" değerlendirmesinde bulundu. Toyota'nın şarj edilebilir hibrit üretiminde Avrupa'daki ilk adımını Türkiye'de attığını hatırlatan Kacır, "Geçtiğimiz haftalarda onun törenini gerçekleştirdik. Ford elektrikli ticari araçlar üretmeye dönük yatırımı Yeniköy tesislerini tamamlamış oldu" şeklinde konuştu. Kacır, söz konusu tesisin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la gerçekleştirdiklerini anımsatarak, tesisin kapasitesi yüz beş binden dört yüz binin üzerine çıktı. Çok muazzam bir yatırım oldu. Sadece Ford araçlar değil, Volkswagen araçlar da orada üretilecek. Bütün bunlar Türkiye'nin yeşil dönüşümünün bir parçası ifadelerini kullandı. Ulaştırmada sadece kara araçlarında değil, raylı sistemlerde de elektrifikasyonu hızlandırdıklarını işaret eden Kacır, E beş bin elektrikli lokomotifimiz bir başka kritik proje. Bütün bu projelerin önümüzdeki dönemde sayısı artacaktır diye konuştu.